Herkese merhabalar. 15 Ekim 2020 tarihli Migroskop kataloğu yayınlandı. Migros mağazalarına gelen aktüel ürünleri beraber inceleyelim. Prima bebek bezleri indirime giriyor arkadaşlar. 49,5 lira fiyatı. Prima marka külot bez bebek bezleri de indirimde arkadaşlar. 79,90 fiyatı. Deep Fresh hijyen kiti 24,90 fiyatı. 56'lı Activex antibakteriyel ıslak havlu 9,95'e düşüyor fiyat arkadaşlar. 50'li Sleepy doğal organik pamuklu ıslak havlu 4,95'e düşüyor fiyat. Sleepy Natural yeni doğan ıslak havlu çeşitleri arkadaşlar %30 indirimde. SMA Opti Pro devam sütü 94,90'a düşüyor arkadaşlar indirimli fiyatı. Mini S bebek şampuanı 10,95 fiyatı. Hacı Şakir, Dalan, Roxy granülmatik deterjanlarda %30 indirim var arkadaşlar. 37 parça tornavida seti 44,90 fiyatı. LED ay lambası geldi arkadaşlar. 59,90 fiyatı. Kademeli ayakkabı rampası geldi arkadaşlar. 3 kademeli ayarlanabilir yükseklik özelliği var. 2,90 fiyatı. 2XL vakumlu poşet var arkadaşlar. 3 adet maske hediyeli 10,90 fiyatı. Kadınlar için ev patiği arkadaşlar. 4 farklı desen ve renk seçeneği mevcut. 15,90 fiyatı. Kadın erkek ikili patik çorap arkadaşlar. 10,90 fiyatı. Basketbol topu, futbol topu, voleybol topu geliyor. Voleybol topu ve futbol topu makine dikişli. 39,90 fiyatı. Brita marka filtreli sürahi var. 2,4 litre hacminde 99,90 fiyatı. İkili pilates esneme bandı 24,90 fiyatı. 470 ml cam matar arkadaşlar 19,90 fiyatı. Spor eldiveni var 25,90 fiyatı. Kadın kaydırmaz spor çorabı 12,90 fiyatı. Atlama ipi geldi arkadaşlar 14,90 fiyatı. Stoneback markalı valizlerde %25 indirim var. Şeffaf raf örtüsü 10,90 indirimli fiyatı. Çok amaçlı kaydırmaz 7,90 indirimli fiyatı. Patex marka Japon yapıştırıcısı 6,90 indirimli fiyatı. Toplu taşıtta kullanım amaçlı tutmaç 7,90 fiyatı.
Oto ürünleri var arkadaşlar. Kokusuz küllük 4.90 fiyatı. Antifrizli oto cam suyu indirime girmiş arkadaşlar, 14.90 fiyatı. Dörtlü oto mikrofiber bez indirimli fiyatı 10.90. Oto cam sileceği farklı ölçüler mevcut, 13.90 fiyatı. Süngerli sprey hazneli çekçek var arkadaşlar, 19.90 fiyatı. İkili bagaj lastiği 6.90 fiyatı. İkili oto iç bakım seti 7.90 fiyatı. 15 Ekim'de arkadaşlar Mehtap marka çok güzel tava ve tencere setleri geldi. 22 santimlik sahra tava 49.95 fiyatı. 20 santimlik sahra sağan 49.95 fiyatı. 26 santimlik tava 64.95 fiyatı. 20 santimlik kızartma tenceresi 36.95 fiyatı. Lava marka döküm setleri var arkadaşlar. 28 santimlik yuvarlak döküm tava 84.95 fiyatı. 26'ya 32 santimlik ızgara tava 84.95 fiyatı. Paşabahçe'nin ürünleri var arkadaşlar. 21, 25, 26 santimlik borcam çeşitleri 16.95 fiyatı. Dikdörtgen cam tepsi arkadaşlar 44.95 fiyatı. Baton fırın kabı 24.95 fiyatı. Hilti Lifestyle serisi Lav marka ürünler geldi arkadaşlar. 520 cc'lik meşrubat bardağı 5.95 adet fiyatı. 1200 cc'lik karaf 12.95 adet fiyatı. 345 cc'lik saklama kabı 5.95 adet fiyatı. 400 mililitrelik plastik mug 19.95 fiyatı. 500 mililitrelik çelik termos 89.95 fiyatı. 1 litrelik French press 39.95 fiyatı. 160 cc'lik Paşabahçe mercan kupa 5.95 fiyatı. 450 mililitrelik plastik mug 5.95 fiyatı. 70 cc'lik kahve fincanı arkadaşlar 9.95 fiyatı. Kullanışlı ve renkli ürünleri inceleyelim arkadaşlar. Altılı streç kapak 29.95 fiyatı. 40'a 50 santim hamur matı 39.95 fiyatı. 600 mililitrelik pet matara 9.95 fiyatı. Frog marka lisanslı plastik matara çeşitleri 29.95 fiyatı.
Rock marka çelik ekmek ve şef bıçağı 14.95 fiyatı. Kestane çizici var arkadaşlar, 8.95 fiyatı. Ceviz ve fındık kıracağı 9.95 fiyatı. Kale marka klasik nar ve portakal meyve presi 189.95 fiyatı. Çocuk çatal kaşık seti var arkadaşlar, 17.95 fiyatı. Nar ayıklayıcı 7.95 fiyatı. Kütahya porselenin ürünlerini inceleyelim arkadaşlar. 18 parça yemek takımı Açelya serisi 139.95 fiyatı. Ekose tekli tabak çeşitleri 6.95 adet fiyatı. Tulu porselen 12 parça yemek takımı Vintage serisi 109.95 fiyatı. Renkli tabak çeşitleri 6.95 adet fiyatı. Açelya serisi 18 parça çay ve kahve seti 79.95 fiyatı. Yine Açelya serisinden altılı kahve fincan takımı seti arkadaşlar 59.95 fiyatı. Keramika varil kupa mat siyah renk 7.95 fiyatı. Hanımlar ve erkekler için kapşonlu sweatshirt çeşitleri 89.95 fiyatı. Hanım ve erkekler için penye sweatshirt çeşitleri arkadaşlar 79.95 fiyatı. Hanımlar için termal tight 29.95 fiyatı. Koza markalı çamaşırlarda %25 indirim var arkadaşlar. Çok güzel ev terliği ve ev ayakkabısı geldi arkadaşlar. Erkek ve hanım terliği 49.99 fiyatı. Erkek ve hanım ayakkabısı 59.99 fiyatı. Migros mağazalarına yeni bir ürün geldi arkadaşlar. Antibakteriyel havlular %100 pamuklu, 20 yıkamaya kadar antibakteriyel etkisini koruma özelliği, kişiye özel tekli paketlenmiş ürünler arkadaşlar. Beyaz renkte 30'a 30 ölçülerinde 9.95, 45'e 80 ölçülerinde 24.95, 70'e 140 ölçülerinde 69.95 fiyatı. İpek battaniye tek kişilik 119.95 fiyatı. Çift kişiliği arkadaşlar 129.95 fiyatı. TV battaniyesi 69.95 fiyatı. Termal çocuk çorabı 10.95 fiyatı. Termal bot çorabı 14.95 fiyatı. Termal kaymaz ev patiği 18.95 fiyatı. Desenli termal çorap 22.95 fiyatı. 15 Ekim 11 Kasım tarihleri arasında geçerli Sinbo elektrikli cezve 79.90'a düşüyor arkadaşlar indirimli fiyatı. Arzum Olivia seramik tabanlı ütü 139.90'a düşüyor arkadaşlar fiyatı.
Aroma nemlendirici 179 liraya düşüyor fiyatı. Kablosuz kafa bantlı kulaklık 39.90'a düşüyor fiyatı. Aksen 43 inç Full HD uydu alıcılı LED TV arkadaşlar 1699 liraya düşüyor fiyatı. Huawei P40 Lite 64 GB cep telefonu 2749 liraya düşüyor arkadaşlar fiyatı. Xiaomi Redmi 9A 32 GB'lık cep telefonu 6.3 ekranı var arkadaşlar. 13 megapiksel arka kamerası var. 5 megapiksel ön kamera, 32 GB dahili hafızası, 2 GB RAM'i, 5000 mAh pil gücüyle 2099 lira fiyatı. Samsung Galaxy A21s 6.53 ekranı, 4 GB RAM'i, 13 megapiksel ön kamerası var. 64 GB dahili hafızası var. 5020 mAh pil gücüyle 2749 lira fiyatı. Xiaomi Redmi Note 9 6.53 ekranı, 128 GB dahili hafızası, 13 megapiksel ön kamerası, 4 GB RAM'i var arkadaşlar. 5020 mAh pil gücüyle 2799 lira fiyatı. Şarj ve data kabloları indirime giriyor. 19.90 fiyatı. Kablosuz mouse 29.90 indirimli fiyatı. Xiaomi Redmi 10.000 mAh Power Bank 79.90 indirimli fiyatı. Xiaomi Redmi 20.000 mAh Power Bank 179.90 fiyatı. Xiaomi sinyal güçlendirici 99.90 fiyatı. Xiaomi Android TV Box medya alıcı 459.90 fiyatı. Xiaomi marka Smart Band 4 akıllı bileklik 179.90 fiyatı. Xiaomi marka AirDots Bluetooth kulaklık 169.90 fiyatı. Xiaomi ürünlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Xiaomi marka Smart Ampul 149.90 fiyatı. Migros mağazalarında satışta sunulan beyaz eşyaları inceleyelim arkadaşlar. Sek marka çamaşır makinesi A3 Plus enerji sınıfı 8 kilogram 1000 devir 15 programlı 15 dakika hızlı yıkama, çocuk kilidi mevcut, 3 yıl Vestel garantili ürün 1999 lira fiyatı. Altus marka çamaşır makinesi A3 Plus enerji sınıfı 7 kilogram 1000 devir 15 programlı, çocuk kilidi mevcut, 1799 lira fiyatı. Altus marka bulaşık makinesi 4 programlı A2 Plus enerji sınıfı 1799 lira fiyatı. Ücretsiz nakliye ve montaj hizmeti mevcut arkadaşlar.
Kumtel marka fanlı ısıtıcı 2000 watt gücünde 99 lira fiyatı. Termometre nem ölçer 79,90 fiyatı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.